Sevgili Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için oyuncu Özge ve Gökberk Demirci'nin yeni haberini paylaşacağız. Arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan muhteşem paylaşım ve göz alıcı görüntüler geldi. İki başarılı isim, herkesin sevdiği, beğendiği Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın sosyal medyada muhteşem ve ilginç görüntüleri gündem olmaya devam ediyor. Başarılı oyuncu Gökberk Demirci'den yeni paylaşımlar ve özel hayatıyla ilgili yeni gelişmeleri sizlere sunacağız. Bizleri takipte kalın.